Rams Park'ta sezonun mücadelesi oynandı. Trabzonspor Galatasaray deplasmanında son dakikalarda yediği golle dört üç mağlup ayrıldı. İki takımı da ben buradan canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir maç izlettiler bize. Galatasaray öne geçti, Trabzonspor yakaladı. Trabzonspor öne geçti, Galatasaray yakaladı ve uzatma dakikalarında gelen golle Galatasaray sahadan dört üçlük galibiyetle ayrıldı. Hocam maçı ve pozisyonları değerlendireceğiz. E, maçın hakemiyle ilgili başlayalım istersen. Derbi özel yayınımızda yapmış olduğumuz değerlendirmede skandal bir karar olarak nitelendirmiştik zaten. Beklentilerini karşıladı mı? Bununla başlayalım. Ardından da kısa bir maç yorumu senden ve pozisyonlara geçelim.
Beklentilerimi yüzde yüz karşıladı. <laughs> Yani tam böyle bir yönetim bekliyordum. Böyle bir yönetim oldu. Maçta aşırı skandal pozisyonlar var. Aşırı skandal kararlar var. Verilmeyen net sarı kartlar var. İşte zorla verilen bir penaltı var. Ne bileyim, avuta çıkan topta, hani burada Kadir Sağlam'ı çok fazla eleştiremeyeceğim ama net bir şekilde avuta çıkan topta verilen bir gol var. Neler var neler. Bir sürü şey var maçta. Pozisyonları tek tek değerlendireceğiz tabii. Ama hakem performansı tam olarak beklediğim gibi gerçekleşti. Hakem e, ne yazık ki sınıfta kaldı.
Peki hocam, maçla ilgili de ufak bir değerlendirme senden rica ediyorum ve pozisyonlara başlayalım.
Maç çok güzel bir maçtı. Gerçekten senin de söylediğin gibi sezonun en keyifli maçı olabilir bu zamana kadar. Mükemmel bir maçtı. İki takım da harika oynadı. İki takım da hiçbir şekilde kapanayım, rakibimi bekleyeyim düşüncesinde değildi. Hep gole yönelik oynadılar ve yedi gol çıktı maçta. Zaten sen de söyledin. E, önce Galatasaray öne geçti. Ondan sonra Trabzon öne geçti. Sonra Galatasaray tekrar finişi yaptı. Yani bir oraya gitti, bir öbür tarafa gitti. Bugün kim kazanırsa kazansın hakkıyla kazanmış olacaktı. Berabere bitseydi iki takım da üzülecekti ama bugün üzülen Trabzonspor, sevinen Galatasaray oldu. Galatasaray'da eksiklere rağmen oynanan oyun güzel ama savunma açısından endişe verici bir oyun var Galatasaray'da. Her zaman çok gol yemeye müsait bir takım. Yediğinden fazlasını atamadığı sürece de galibiyeti zor gibi duruyor. Ama Galatasaray her zaman yediğinden fazla atmayı başarıyor. Özellikle Süper Lig'de ve dolu dizgin yoluna devam ediyor. Farkı yeniden altıya çıkardılar. Yani zor bir maçtı. Bu maçta bir puan kaybı Fenerbahçe'yi iştahlandırabilirdi ama Galatasaray son dakikada da olsa kazanmayı bildi. Ben iki takımı da gerçekten ortaya koydukları mücadeleden ötürü tebrik ediyorum. Şenol Güneş'in Trabzonspor'u da belki de sezonun en iyi futbollarından biri, birini oynadı. Kendi evlerinde zayıf rakiplere karşı bile bu kadar iyi bir futbol oynamamışlardı. Galatasaray'a karşı çok başarılı oynadılar. Dediğim gibi berabere bitebilirdi, kazanabilirlerdi de ama onlar adına üzücü bir akşam oldu. Ben ortaya koydukları mücadeleden ötürü ve çıkardığı kadrodan ötürü de Şenol Güneş ve Trabzonspor'u da tebrik ediyorum.
Peki hocam, ben de sana teşekkür ediyorum yorumlarından dolayı. Hazırsan pozisyonlara başlayalım.
Evet, hazırım. Başlayalım. Nereden başlayacağız? Nerede bitireceğiz? Ben de çok merak ediyorum ama başlayacağız. Başlayalım.
Maçtaki ilk pozisyon dördüncü dakikada gerçekleşti hocam. Taç çizgisi üzerinde e, Yunus Eren'den sıyrılmak isterken yerde kaldı. Burada hakem avantaj oynatmadı. Pozisyon devam etti. Orta saha yayı üzerinde Mertens'in Serdar'a bir bacak arası vardı. Akabinde de Serdar'ın e, Mertens'in ayağına bir basması vardı. Burada bir faul kararı çıktı. Sarı kart gerekir miydi burada?
Evet, şimdi ilk pozisyonda faul vermemesini bir derece anlayabiliriz. Yani o pozisyonda faul ama hadi orada faulü vermemesini bir derece anlayabiliriz ama burada kart kullanmamasını anlayabileceğimiz hiçbir taraf yok. Serdar hızlı atağı kesiyor hem de Mertens'in ayağına basarak kesiyor. Burada maçın başınmış, işte atmosfermiş, gerginleşmesin ortam falan diye bir düşünceymiş falan. Bunlar hiçbir şekilde kabul edilemez şeyler. Hemen kartla başlamayayım, başlamayayım diye kart vermiyor hakemimiz ama yüzde yüz bir sarı kart ve net bir şekilde sarı kart atladığını söylemeliyiz.
Peki hocam sekizinci dakikada Galatasaray Mertens'e golü buldu. Ee, burada Barış Alper Yılmaz için bir offside şüphesi vardı. Pozisyon çizgide geldi gerçi ama bir şey söylemek ister misin bunun için?
Ee, bu pozisyona söylediğin gibi çizgi geldi. Bununla alakalı offside yok zaten ama önceki pozisyonda bir offside şüphesi varmış gibi geldi bana. İlk atılan topta sol kanattayken Barış Alper. Orada sanki bir offside var gibi geliyor ama kuralı açıklayalım tekrar. Trabzonspor topu kontrolünü alıyor. Topu uzaklaştırıyor. Sonra top Muslera'ya kadar geliyor ve yeni bir atak başlıyor. O yüzden o pozisyon offside bile olmuş olsa önemli olmuş olmuyor artık. Golden önceki aksiyon olmuş olmuyor. Sanki o bana offside'miş gibi geldi. Eğer ona offside kaldırsaydı yardımcı e, Trabzonspor serbest vuruş kullanacaktı. Ama ona kaldırmadığı için, pozisyonda geçtiği için golün nizami olmadığıyla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Hem e, Mertens'in aldığı pasta, Yunus'un verdiği pasta. Bu arada Yunus mükemmel bir pas verdi orada. Spiker de Messi pası dedi. Sonradan Messi golü dedi.
Kesinlikle.
E, maçı değerlendirirken onu es geçtik. Yunus'u övelim. İkisinde de o çizgi geldi. Offside yok. O yüzden golün temiz olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam on dördüncü dakikada Szalai Serdar mücadelesinde Szalai yerde kaldı. Pozisyon yine devam etti. Burada hakem faul vermedi. Pozisyon devamında Barış'ın ceza sahasına göndermiş olduğu bir pas vardı. Burada da Szalai e, yerde kaldı. Bir penaltı bekledi ancak e, offside bayrağı kalktı bu pozisyonda.
Evet, pozisyonda offside yok bir kere. Önce onu söyleyelim. Offside bayrağı niye kalktı anlamadım. Anlamsız bir offside. Yardımcıya yanlış yazan bir pozisyon. Penaltı için çok basit bir pozisyon. Zaten penaltı için biraz daha elimiz kuvvetli olsaydı V A R muhtemelen hakemini çağırırdı. Tabii kendi ligimiz için ben bunları söylerken olması gerekeni söylüyorum ama çağırır mıydı çağırmaz mıydı bilemiyorum. Ee, o yüzden bir penaltı söz konusu değil ama öncesinde offside hiç alakası yok. Niye offside verildiğini anlamıyorum. Bir önceki pozisyonda da bir faul söz konusu değil. O yüzden hakemin devam kararı doğruydu.
on beşinci dakikada hocam Serdar Mertens'e yine bir faul yaptı ve bu sefer sarı kart gördü.
Burada kontrolsüz hareket. Birinci de hakem tarafından kurtardı. Sarı kartı görmedi. İkinci de sarı kartı görmüş oldu Serdar. Sarı kart kararı doğru.
on dokuzuncu dakikada e, Gabriel Sara'nın Muhammed Cham'a yapmış olduğu bir faul vardı. Burada da bir basma vardı. Sarı kart gerekir miydi bu pozisyonda da?
Dediğin doğru. Burada da Sara rakibinin ayağına basıyor. Arkadan geldiği için sanki böyle arkadan hafif bir tekme ayağına hafif vurmuş ve pozisyonunu öyle bozmuş gibi geliyor hakeme. Ama burada da net bir basma var. Burada da Sara'ya bir sarı kart çıkması gerekiyordu. Yani hakemin görmemesini anlayabiliyoruz bu söylediğim sebeplerden dolayı ama sarı kartı vermesi gereken pozisyonda sarı kart vermemesini anlayışla karşılayamayacağız. Verilmeyen bir sarı kart burada.
Peki hocam, yirmi ikinci dakikada e, ilginç bir pozisyon yaşandı. Bir taç pozisyonu oldu. E, Galatasaray burada hızlı kullanmak istedi taç atışını. Yunus Akgün taç atışını kullandı. E, Jelert'e gelen topa Lundstram'ın bir tabanla müdahalesi vardı kendisine. Pozisyon aktı. Yunus Akgün bu sefer e, top alıp ilerlemek isterken Ozan Tufan tarafından düşürüldü. Burada Ozan Tufan'a sarı kart çıktı. E, pozisyon içinde Lundstram'ın da yapmış olduğu bir müdahaleden dolayı sarı kart gerekir miydi? Şenol Güneş'e bir sarı kart çıktı. İtirazlardan dolayı burada taç atışında e, bir yanlış karar verildiği görüşündeydi. Bu pozisyonu bizler için değerlendirebilir misin?
Evet, taç atışında yanlış karar diyor. Çünkü taçta yani topun dışarı çıkmadığını söylüyor ve top dışarı çıkmadan önce ya da tam çıktıktan sonra Yunus'un eliyle bir müdahalesi var. Orada Trabzonsporlar topun çıkmadığını ve elle oynamadan dolayı kendi lehlerine bir serbest vuruş verilmesini istiyorlar. Haklılar çünkü top orada çıkmamış konumda. Çıkmayan bir topta Yunus topu eliyle kontrol ediyor. Orada bir serbest vuruş verilmesi gerekiyordu. Ama top çıktı kararı verildi. Artık taç atılıyor. Taç atıldıktan sonra o karara hala kafasında itiraz eden ya da o karar hala aklının bir yerinde kalan Trabzonsporlu futbolcular çok sert fauller yapmaya başlıyorlar. Önce Lundstram çok sert bir faul yapıyor. Tabanıyla giriyor ve şiddetli bir darbe yapıyor orada. Avantaja bırakıyor hakem. Avantaja bıraktıktan sonra Ozan Tufan'ın faulü ve e, orada bir sarı kart çıkarıyor. Ama önceki avantaja da dönüp sarı kart çıkarması gerekiyordu. Çok şiddetli bir basma var orada. Yani basma değil, yani yerdeyken değil temas ama tabanıyla yaptığı bir müdahale var. Ayağa da bir müdahale olduğu için o şekilde söylüyorum. O yüzden orada da bir kart çıkması lazımdı. Ozan'a çıkan kart doğru. O da şiddetli bir faul yapıyor. Arkadan rakibine sert vurarak bir çelme takıyor. İkisine de kart çıkmalıydı ama başa döneceksek eğer taç kararı yanlış. O yüzden e, faul olmaması ya da Galatasaray'ın faul kazanmaması gerekiyordu aslında. Ancak çıkan kartın biri doğru, biri eksikti. Hakem yine burada iki yanlış bir doğru yaptı. Son kart doğru olduğu için. Ama akabinde Şenol Güneş'in itirazlarında haklı olduğunu söylemeliyiz.
Peki hocam, yirmi beşinci dakikada yine taç çizgisi üzerinde e, Yunus Akgün'ün Çam'a bir müdahalesi vardı. E, biraz kasıtlı gibi geldi bana, bir vurmaya yeltendi gibi. Bu müdahale sonrasında Çam'ın da bir e, yeltenişi vardı aslında. O da Yunus'a bir e, darbe vurma girişimindeydi ancak bunu başaramadı belki de. Bu pozisyonda Yunus'a bir sarı kart çıkması gerekir miydi? E, Çam'ın da yapmış olduğu darbe herhangi bir şekilde kartlık e, olarak değerlendirilmesi gerekir miydi?
Önce Çam'ı değerlendirelim. Kesinlikle düşerken kolunu salladığı için ve oyuncuya yakın bir yerde bile olmadığı için burada bir ihlal ya da burada bir kart söz konusu değil. Düşme refleksi de olabilir o. O yüzden burada Çam'la alakalı bir sıkıntı yok. Yunus'un yaptığı harekete faul veriyor. Faul kararı doğru. Ancak burada da sportmenliğe aykırı sert bir hareket var. Bundan dolayı Yunus'a bir kart çıkması gerekiyordu. Hakem sertliğe izin veriyor diye oyuncular biraz daha olayları abartmaya başladılar. Sertliği arttırmaya başladılar. Kesinlikle hatalı bir karar. Burada da bir sarı kart daha es geçildi.
yirmi altıncı dakikada hava topu mücadelesinde Barış Alper Yılmaz biraz fazla yükseldi hocam. Ee, Serdar'a bir faul yaptı burada. Herhangi bir kart vesaire gerekir miydi?
Evet, burada kalçasıyla rakibin omzuna bir darbesi oluyor. Ee, ancak bu, bu tarz pozisyonlarda bir karta başvurmaya gerek yok. Çünkü kart vermiyoruz pozisyonlarda. Yani kuralın bize kartlık pozisyon diye tabir ettiği pozisyonlardan birisi değil bu. Ee, bu pozisyonda faul kararı doğru, kart verilmemesi de doğru.
yirmi yedinci dakikada sağ kanattan gelişen Trabzonspor atağında Simon Banza Abdülkerim'den sıyrılmaya çalışırken Abdülkerim kendisini indirdi hocam. Burada bir e, faul kararı çıktı. Ancak sarı kart olarak e, değerlendirilmesi gerekir miydi bu pozisyonun?
E, burada savunma yerleşmiş konumda. İçeride hiçbir Trabzonsporlu futbolcu yok ve beş altı tane Galatasaraylı savunma oyuncusu var. Yani Banza geçmiş bile olsa bir tehlikeli atak söz konusu olmayacak henüz. O yüzden sadece faulle değerlendirilmesi ve kart verilmemesi doğruydu.
Peki hocam, yirmi dokuzuncu dakikada orta sahada Simon Banza Sara'dan topu kaptı. Ancak burada hakem faul dedi. E, Torreira topu hemen e, başlattı ve Galatasaray Yunus'la golü buldu.
Evet, burada Banza topa vuruyor. Topu gösteriyor hatta hakeme. Yani topa vurdum, müdahalemi topa yaptım diyor. Ama topla beraber Sara'nın ayağına da bir darbesi var. O yüzden faul kararı kesinlikle doğru. Kadir Sağlam normal şartlarda kendi standartına göre bu faulleri atlayan bir hakem. Çünkü topa müdahale yapıldığı zaman topa müdahale diye gösterip devam ediyordu normal şartlarda. Ama bugün bu pozisyonda doğru bir karar verdi. Çünkü sadece topa müdahale yok. İki ayağı birden yerden kesiliyor Sara'nın. Sadece topu çalarak iki ayağı birden yerden kesilip oyuncu bu şekilde düşmez. Oyuncunun ayağına da zaten bariz müdahale var. O yüzden faul kararı doğru. Golden önceki faul olduğu için de Galatasaray'ın golünün temiz bir faulle başlayıp, yani doğru bir faul verildikten sonra temiz olarak atıldığını söyleyebiliriz.
otuz ikinci dakikada Trabzonspor hızlı atağa çıkmaya çalışırken e, Muhammed Çam Mertens'in müdahalesiyle yerde kaldı hocam. Burada Trabzonsporların beklemiş olduğu bir faul vardı. Ancak hakem burada elle oynamadan dolayı bir serbest vuruş verdi.
Evet, burada oyuncu kendini basit bırakıyor. Topun üstüne yatıyor. Elle oynamadan dolayı serbest vuruş veriliyor. Burada bir faul söz konusu değil. Hakemin vermiş olduğu karar doğru.
otuz altıncı dakikada Galatasaray'ın kullanmış olduğu köşe vuruşunda Uğurcan boşa çıktı hocam. Kaan Ayhan'ın gönderdiği topta e, Serdar son anda müdahale yaptı. Burada bir elle oynama beklentisi vardı Galatasaray'da.
Serdar'ın göğsüne geliyor top net bir şekilde. O yüzden bir elle oynama da söz konusu değil. Burada da hakemin kararı doğru. VAR'ın müdahale etmemesi de doğru.
elli üçüncü dakikada hocam Trabzonspor ceza sahası önünde Mertens ve Mendy arasındaki mücadelede e, Mertens bir faul bekledi. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazanabilirdi Galatasaray. E, hakem devam dedi. Ne söylemek istersin?
Burada bir kere faul yok. Mertens'in beklentisi yanlış. Devamını soracaksın herhalde Mertens'in.
Evet, devamında da onu soracaktım. Mertens'in bu sefer yapmış olduğu sert bir müdahale var. Burada bir kart gerekir miydi?
Evet, burada Mertens'in topla kesinlikle alakası yok. Ortada top yok. Topu kurtardıktan sonra oyuncuya sert bir tekmeyle oyuncunun iki ayağını yerden kesiyor. Az önce Sara'ya yapılan konuştuğumuz pozisyonda bir sertlik yoktu. Orada bir faul vardı ama burada sertlik de var. O yüzden faulle beraber bir sarı kart verilmesi gerekiyordu. Mertens kendisine yapılan faul verilmediği için bu şekilde bir gerginlikle karşılık verdi. Biz bunlara rövanş faulü diyoruz ve rövanş faullerinde kesinlikle bir sarı kart kullanmamız gerekiyor. Burada Mertens'e verilmeyen atlanmış bir sarı karttan söz edebiliriz.
elli beşinci dakikada hocam Trabzonspor Ozan Tufan ile öne geçti. Burada e, golün başlangıcında Eren'in çevirmiş olduğu topta top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? E, bu akşama damga vuran pozisyon bu oldu hocam. Neler söyleyeceksin?
Yani buna neler söyleyeceğimi bilmiyorum Savaş. Gerçekten bu pozisyonda o kadar büyük bir skandal var ki. Top çizgiyi apaçık bir biçimde geçiyor. Yayıncı kuruluşun kendi gösterdiği kamerasında da sonradan maç bittikten sonra Trio'da işte öbür programlarda şurada burada gözümüze gelen, önümüze gelen fotoğraflarda da topun tamamının net bir şekilde çizgiyi geçtiği görülüyor. Ve Trabzonspor gol buluyor. VAR ne yapıyor kardeşim? Bu pozisyonu incelemeyecek de neyi inceleyecek? Ya da bu pozisyonu inceledikten sonra bunun avut olduğunu düşünmeyecek de neyi düşünecek? Net bir şekilde çizgiyi geçen bir top var. Burada çizgiyi geçmedi diye avut verilmiyor. Yardımcı hakeme de ayrı bir şey söylemek lazım. Net geçiyor top. Direkt bayrağını çekmen lazım. Bayrağı çekmiyorsun. Sonunda gol oluyor. VAR bu golü inceleyip iptal etmiyor. Kale vuruşuyla başlatmıyor. Gerçekten çok büyük bir skandal. Yani sözün bittiği yerdeyiz yine. Bunu söylemekten başka bir şey gelmiyor elimden. Hep aynı şeyi söylüyorum ama sözün bittiği yerdeyiz. Burada Trabzonspor haksız bir gol attı maalesef. Ve Galatasaray eğer bugün puan kaybetseydi bu pozisyon çok sular götürürdü. Çok sıkıntı çıkarırdı. Geçen hafta Barış Alper'den sonra medyanın nasıl bağırdığını, çağırdığını, neler yaşandığını gördük. Eğer burada böyle bir pozisyon olsaydı vay halimize olurdu yani. Yine bir sürü sıkıntı çıkacak ama neyse ki Galatasaray kazandı, bu pozisyondan ötürü puan kaybetmedi. O yüzden Galatasaray tarafından çok fazla şiddetli sesler çıkmayacaktır. Ama burada hem yayıncı kuruluş tarafından, hem VAR tarafından, hem hakemler tarafından Galatasaray'a yine hakkı yenilen bir pozisyon söz konusu. O yüzden burada kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir karar. Trabzonspor'un bulduğu golden önce top çizgiyi geçmişti, avuta çıkmıştı. Ekstra bir şey söylememe gerek yok. Gereken her şeyi söylediğimizi düşünüyorum.
Peki hocam altmışıncı dakikada bir tartışmalı pozisyon daha. Barış'ın kafa pasında Mertens ceza sahasında yerde kaldı. Burada bir penaltı beklentisi vardı. altmış birinci dakikada bir VAR uyarısı geldi ve altmış ikinci dakikada da karar penaltı oldu. Neler söylemek istersin?
Yani bu da gözünün önünde bariz bir pozisyon. yüzde yüz bir penaltı. Adam Mertens'e tekmeyi atıyor. Şiddetli bir tekme var işin içerisinde. Net bir penaltı. Hakemin gözü önünde. Yani niye verdi, niye vermedi? Neden avuta gitti bilmiyorum. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Belki de Mertens çok fazla kendini atıyor diye öyle mi anladı acaba diye biraz yumuşatmak istiyorum olayı hakem açısından. Ama yüzde yüz bir penaltı. VAR'ın müdahalesi son derece yerinde. Sonunda da gidip izleyip verdiği için. Çünkü geçen hafta izleyip doğruyu vermeyen hakemi de görmüştük. Kadir Sağlam da Turgut Doman'dan çok üstte bir hakem değil. O da hemen hemen aynı bir hakem. O yüzden ona da ekstra bir şey söylemeyeceğim. Ona da ben düdüğünü astıracağım. O da yakındır. Turgut Doman zaten uzun bir süre maç alamayacak. Belki de emekliliği gelmiştir bile. Ama Kadir Sağlam için de benzer şeyleri söylüyorum. yüzde yüz bir penaltı. Burada penaltıyı vermedi. VAR sonrasında gidip vermesi doğruydu.
Peki hocam, altmış beşinci dakikada Salah'a çıkan sarı kart Nwakaeme'ye yapmış olduğu faul sonrasında.
Evet, burada da e, devamlılığı olan bir pozisyon. İlk başta çekmeye başlıyor, başlıyor, başlıyor. Sonrasında Nwakaeme dönüyor, topu kurtarıyor. Bu sefer oyuncu tehlikeli konuma geçmiş oluyor. Orada indirdiği için sarı kartı görüyor. Doğru bir sarı kart.
altmış dokuzuncu dakikada orta sahada hocam Eren'e gelen topta topu kontrol etmek isterken eline de ufak bir teması vardı topun. Burada oyun devam etti. Galatasaraylıların e, elle oynamadan dolayı bir serbest vuruş beklentisi vardı bu pozisyonda.
Yani bu da çok açık. Top açık bir şekilde eline geliyor. Hakem yine bunu görüyor. Ama elle oynama olarak değerlendirmiyor. Yine yüzde yüz yanlış bir karar.
yetmişinci dakikada hocam Galatasaray'ın kullanmış olduğu köşe vuruşunda Barış'ın çekmiş olduğu şutta e, kısa süreli bir penaltı beklentisi vardı elle oynamadan dolayı.
Yok, burada da bir penaltı söz konusu değil. Basit penaltılar bunlar. E, o yüzden penaltı yok.
Hocam yetmiş üçüncü dakikada gözden kaçan bir pozisyon bence bu e, Barış'ın sol kanattan ceza sahasına çevirdiği topa Mertens hareketlenmek isterken Mendy'nin arkadan bir e, Mertens'in artık kramponun topuğuna mı diyelim altına mı diyelim bir darbesi vardı. Burada hiç e, muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam V A R incelemesine de girmedi bu pozisyon. Neler söyleyeceksin? Burada bir penaltı kararı çıkmalı mıydı?
Evet, gözden kaçtığını düşünüyorum ben de senin söylediğin gibi. Çünkü kale vuruşu verildikten sonra hızlı bir şekilde başlanıyor maç ve pozisyon artık geçtiği için geriye dönülemediği için bu şekilde şey yapıyor. Kesinlikle bir inceleme gerektiriyordu. Penaltı mı değil mi o konuda ortadayım. Çünkü bu da yoruma açık bir pozisyon. Hani deminki gibi net bir tekme söz konusu değil. Penaltı vermeyeni de anlarım buna. Ben de penaltı olmadığına daha yakınım kendi kapsamımda. Yani bu birazcık yorum farkı. Bunu hep söylüyoruz zaten. Ama burada kesinlikle ve kesinlikle bekletilmesi ve incelenmesi gereken pozisyon. Dediğin doğru. E, incelenmedi. Direkt başladı. Ne söylenebilir bilmiyorum.
Peki hocam, yetmiş altıncı dakikada Barış Alper Yılmaz'a çıkan sarı kart Mendy'ye yapmış olduğu çekmeden dolayı.
Evet, doğru bir sarı kart. Yugoslav faulü yapıyor. Oyuncu gitmesin diye oyuncuyu indiriyor. Net bir sarı kart görüyor. Burada hakemin kararı doğru.
seksen sekizinci dakikada bu sefer Trabzonsporluların beklediği bir penaltı pozisyonu vardı hocam. Kullanılan köşe vuruşu sonrası yine e, Muslera ıskaladı. Belki de e, geç kaldı müdahalede. Simon Banza kafa vuruşunu yaptı. Sonrasında da Muslera'nın kendisine bir darbesi ve yerde kaldı. Ben burada penaltı olduğu görüşündeyim. Gecikilmiş müdahaleden dolayı bilmiyorum. E, kurallar ne söyler, sen ne söyleyeceksin?
Evet, burada kurallar şunu söyler. Eğer kaleci topa dokunmuyorsa darbenin net olması lazım. Yani futbolcuya yaptığı darbenin net olması lazım. Burada futbolcuya net bir yumruk atılmıyor. Net bir darbe yapılmıyor. Ondan dolayı penaltı değil. Ancak devamında Muslera müdahaleyi yapamadı ya, top gitti ya. Devamında Banza'ya yapışıyor. Banza'yı indiriyor. Şimdi pozisyonun devamı olmasa ilk müdahalesinden dolayı penaltı yok. Ama pozisyonun devamı olduğu için burada net bir penaltı söz konusu. Burada da Trabzonspor'un penaltısı güme gitti. Trabzonspor'un penaltısı yendi. Tabii maçta iki takımın da lehine aleyhine çok fazla hata olduğu için Trabzonspor mesela haksız değerlendirdiğimiz bir gol attı. Burada penaltısı verilseydi, o gol olmasaydı belki maç yine aynı bitecekti. Ama o gol artık olmuş. Burada penaltı verilseydi belki Trabzonspor kazanacaktı. O yüzden net olarak hakem Galatasaray'a galibiyet getirdi ya da hakem Trabzonspor'un hakkını yedi, o yüzden Galatasaray kazandı Diyemiyoruz. Ya da burada penaltıyı verseydi hakem Trabzonspor'u kolladı, Trabzonspor o yüzden kazandı diyemeyecektik. Ama hakem kötü bir yönetim gösterdi kesinlikle. Burada da ben V A R'ın hata yaptığını düşünüyorum. Muslera'nın ikinci pozisyonda, yani devamında Banza'ya yapışıp indirdiği için penaltı olduğu görüşündeyim. Sana katılıyorum. V A R'ın müdahale etmesi ve penaltı verilmesi gerekiyordu.
Peki hocam, son pozisyona doksan artı dördüncü dakikada Mendy'nin görmüş olduğu sarı kart. Burada bir kırmızı beklentisi de vardı Galatasaraylılar tarafından. E, pozisyon sarı doğru mudur yoksa kartın rengi farklı mı olmalıydı?
Evet, Beşiktaş maçında benzer bir pozisyonu konuştuk. Tayyip Talha orada kırmızı kart görmüştü. Burada pozisyon bir tık daha geride ve oyuncular, savunma oyuncuları bir tık daha birbirine yakın mesafede. Burada da aynı şeyi uygulayacağız. Mendy'yi oradan çektik, aldık. Osimhen tek bir vuruşla gol yapabilir mi? Buradaki cevabımız da hayır, yapamaz. Çünkü iki tane oyuncu onu sıkıştırmış durumda. Topa müdahale, Osimhen'e müdahale şansları hala var. O yüzden buradaki sarı kart kararı doğru. Oradaki pozisyona kırmızı dedik, buna niye sarı diyorsunuz diyenler olacaktı. O yüzden ikisini bir açıklamak istedim. Burada hakemin kararı doğru.
Peki hocam, yorumların için teşekkür ediyorum. Fenerbahçe maçında dört dörtlük bir hakem performansı vardı. Adana Demirspor Beşiktaş maçında e, kötü sayılmayacak ama çok da iyi sayılmayacak. Yine de ligimizin seviyesine göre iyi bir hakem yönetimi vardı. E, haftanın skandal kotasını Kadir Sağlam sağ olsun tek başına doldurdu. Bizi bol bol yanlış karara ve skandala doyurdu. Kendisine teşekkür ediyorum ve kartın rengi için sözleri sana bırakıyorum hocam.
Evet, maç içerisinde pozisyon pozisyon zaten her şeyi konuştuk. Ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Kadir Sağlam maça atandığı gün ben zaten kırmızı kart göreceğini biliyordum. Ekstra dediğim gibi e, şuydu buydu falan diye anlatmaya gerek yok. Hepsini anlattık. İyi bir hakem değil. Bunu da ekleyeyim. Net bir kırmızı kart gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, haftanın maçlarını sizler için değerlendirdik. E, pazartesi gününün bülteni biraz yoğundu, sıkışıktı. O yüzden gözden kaçırdığımız, e, kaçırmış olduğumuz pozisyonlar olabilir. Maçların tartışmalı pozisyonları maçların hemen akabinde tekrarlarını izlemeden sizlere e, yayını yetiştirebilmek için yapmaya ve çekmeye çalışıyoruz. O yüzden maçlarda bizim gözümüzden kaçan pozisyonlar olabilir. Lütfen sizin dikkatinizi çeken pozisyonları <clears throat> yorumlarda bizlere belirtin diyorum. E, herkese buradan mutlu haftalar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Benim adıma söyleyeceklerim bunlar hocam. Son sözler için sana bırakıyorum sözleri.
Ben de bizi izlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum. Yarışmamızın onuncu haftası sona erdi. Onunla alakalı videomuzu da yine yarın e, kanalımızda bulabileceksiniz. on birinci hafta maçları da Cuma günü başlayacak. Final haftası. Final haftasını bitirdikten sonra da ödül sahibini bulacak. İkinci sezonda değişiklikler var. Kural değişiklikleri var. Bununla alakalı ikinci sezonun yarışmasının başlamasından önce bir video sizlere hazırlayacağız. Kuralları anlatacağız. Yeni yarışmayı anlatacağız. Ve ikinci sezonda iPhone ödülü vereceğimizi tekrar hatırlatalım. Herkesi yarışmaya bekliyoruz diyelim. E, bu programları da izlediğiniz için çok teşekkür edelim. E, Savaş'ın da dediği gibi bizim gözden kaçırdığımız pozisyonlar varsa lütfen yorumlarda bize yazın. E, size iyi haftalar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.